İş Dijital Varlık Teknolojileri yayın serisinin dijital varlıklarda güvenlik stratejilerini konuşacağımız bu bölümüne hoş geldiniz. Konuğumuz Deloitte Blok Zincir Hizmetleri Lideri ve şirket ortağı Uğur Kağan Dinçsoy. Hoş geldiniz Kaan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Melis Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Günümüzde siber tehditler bizim için artık daha büyük bir risk haline geldi. O yüzden bu bölüm bizim için büyük bir önem taşıyor. İlk sorumuz, hani varlıklarımız maddi olsun, dijital olsun her zaman bir tehdit altında ama iş dijital tarafa gelince ciddi siber tehditler de karşımıza çıkıyor. Bu noktada hem bireysel hem kurumsal yatırımcılar için de ciddi endişeler taşımamıza sebebiyet veriyor. Bu tehditlerin ana kaynaklarını nasıl toparlarsınız? Özellikle dijital varlıklarımızı hedef alan başlıca saldırı türlerini toparlayalım desek nelerden bahsetmek istersiniz?
Tabii ki. Özellikle aslında bunu ben üçe ayırabilirim. İlk etapta bir altyapı açıkları var. Altyapı açıklarını hedefleyen organizasyonlar, hatta son dönemde çeşitli ülkeler bile buna fonlar ayırıp bu altyapı açıklıklarını istismar etmeye çalışıyorlar. Onun yanı sıra çeşitli teknik açıklıklar var. Son dönemde yine 2025 yılında burada rakam vermek gerekirse 2 milyar dolara yakın bir kripto varlık kaybı gerçekleşti bu saldırılar sonrasında. Buradaki teknik açıklıkları ve altyapı açıklıklarını hedefleyen organizasyonların istismar ettiği varlık tutarı aslında bu. Bir de son kullanıcıyı aslında daha çok etkileyen kullanıcı hataları öne çıkıyor. Biraz daha detaya gitmek istersek, yani buradaki altyapı açıklıkları daha çok borsaların hacklenmesi veya özellikle geçtiğimiz yıl Bybit diye bir borsa 1,5 milyar dolarlık bir kayıp yaşadı. Burada anahtar çalınması gibi çeşitli etkiler oldu. Daha DeFi, yani merkeziyetsiz finans tarafında ise akıllı kontratlardaki zafiyetler öne çıkıyor. Bunların istismar edilmesiyle ortaya çıkan saldırı tipleri var. Burada çok farklı saldırı tipleri var. Çok teknik detayda işte flash loan dediğimiz hızlı kredi kullanımı sonrası varlıkların değerlerinin çok volatil bir şekilde sıfıra kadar inmesi gibi durumlar yine ortaya çıktı. Veya işte Oracle manipülasyonu dediğimiz varlıkların fiyatlarını dengeleyecek çeşitli teknik entegrasyonların bozulması, onlara yönelik saldırılar yine karşımıza çıkan saldırı tipleri. Kullanıcı tarafında ise daha bireyseli etkileyen, işte phishing dediğimiz, sahte siteler dediğimiz, işte bu decentralized app'leri fake bir şekilde benzerini yaparak bunlar üzerinden müşterinin varlıklarını çalmaya çalışan çeşitli saldırı tipleri karşımıza çıktı diye sınıflandırabiliriz. Yani özetle 3 ana başlıkta bunları değerlendirelim. Teknik açıklar, altyapı açıkları ve kullanıcı hataları ve bunları manipüle etmeye çalışan saldırganlar da tüm kozlarını kullanıyorlar diyelim ve o kozlara yönelik de istismarlar ortaya çıkıyor.
Teşekkür ederiz. Gayet netti. Bu noktada 2 milyar dolara yakın bir kripto varlık kaybından bahsettiniz. Ciddi bir rakam. Bu noktada da karşımıza dijital cüzdanlar, sıcak cüzdanlar, soğuk cüzdanlar gibi dijital varlıklarımızı saklayabileceğimiz belli platformlar çıkıyor.
Kesinlikle.
Bu platformları seçerken her birinin de belli güvenlik avantajları ve riskleri var elbette. Peki hem kurumsal hem bireysel tarafta hangisini tercih edelim, nasıl yapalım, nedir bunların avantaj ve riskleri paylaşır mısınız?
Yine çok geniş bir konu. Yani kısaca özetlemek gerekirse önce kullanıcı tarafından bakalım. Şimdi kullanıcıların 3 tane opsiyonu var. Bir, mobil cüzdanlar, yani telefonlarımıza indirebileceğimiz mobil cüzdanlarla blok zincirlerine bağlanıp orada çeşitli transferler, alım satım işlemleri merkeziyetsiz finans üzerinden yapabilirler. İkincisi daha bilgisayar tabanlı tarayıcıya eklediğimiz tarayıcı eklentili cüzdanlar dediğimiz cüzdanlar. Üçüncüsü ise donanım cüzdanları. Bunları bir USB gibi düşünebilirsiniz. Daha üst versiyonları USB'lerin üstüne işte çeşitli şifre mekanizmalarıyla donatılmış şekilde düşünebilirsiniz. Ama üçünün de ortak özelliği, bir cüzdan açtığımızda bize bir benzersiz bir anahtar veriyor. Bu anahtar işte çeşitli versiyonlarda işte 60-70 haneli bir şifre. Başka versiyonlarda işte 16-20'ye kadar ulaşan çeşitli kelime dizinlerinin arka arkaya yerleştirilmesi gibi. Sonuçta yani orada kullanıcının buradaki kelime dizinlerini veya o şifreyi hiçbir şekilde hiçbir ortak alanda paylaşmaması, bunun fotoğrafını çekmemesi, işte WhatsApp'tan, notlar uygulamasından, telefondaki herhangi bir başka şifre uygulamasında bunları tutmaması gerekiyor. Çünkü bazı saldırganlar bu şifre uygulamalarını kırarak bile bunlara ulaştığı çeşitli durumlar söz konusu. Artısı eksi dediğimizde mobil tabii çok hızlı elimizde ama telefonun çalınma, kaybolma riski var. Buradaki o uygulamalarda ayrı şifre mekanizmaları olduğu için bunların yedeklenmesi ve güvenliği çok önemli hale geliyor. Çoğu kullanıcıda mobil uygulama, mobil cüzdan muhtemelen vardır ama buradaki saklanacak tutarların çok minimal düzeyde olmasını bekleriz. Yani portföyün %3'ü 5'i mobil cüzdanda saklanmalı deriz hani buradaki uzmanlar olarak. Tarayıcı eklentili cüzdanlar özellikle merkeziyetsiz finans işlemlerini çok sayıda yapan kullanıcılar tarafından kullanabilir. Orada da bilgisayarın güvenliği, kullandığınız işletim sisteminin yamalarının tam olması, İşte orada her bir siteye bağlanırken verdiğimiz izinleri düzenli kontrol etmek, bize gelen linkleri, işte aldığımız kripto varlığın işte çeşitli sosyal medya grupları olabilir, oradan paylaşılan çeşitli uyarıları dikkate almamız gerekiyor. Donanım cüzdanları ise yani ciddi anlamda bu alanda bir yatırımımız varsa donanım cüzdan edinmek en doğru fikir aslında burada. O donanım cüzdanlarının hem güvenliği hem erişimi kendi kontrolümüzde oluyor. Sürekli internete bağlı olmadıkları için de çoğu riskten biraz daha bertaraf etmiş şekilde kendisini geriye çekebiliyor donanım cüzdanları. Yani üçe yine böldüğümüzde mobil tarayıcı cüzdanlar ve mobil donanım cüzdanlar, bir portföyün büyük bir kısmını donanım cüzdanına taşımak ve mobil cüzdan ve tarayıcı cüzdanlarda günlük işlemler için yeterli bakiyeyi bulundurmak gerekiyor. Bu olayın bireysel kısmı. Olayın kurumsal kısmı çok daha farklı tabii. Yani kurumsal kısımda milyonlarca dolarlık yatırımlar yapılarak çeşitli soğuk cüzdan teknolojileri kullanılıyor. Bu soğuk cüzdan teknolojilerinin detayında işte çok güvenli security modülleri var. Yani güvenlik modülleri var, kriptografik modüller var. Ve işte internete bağlı olmamayı sağlayacak çeşitli işte oda sistemleri, air gap dediğimiz hava boşluğu sistemleri gibi sistemler kurgulanıyor. Burada tabii bir kurum, bir borsa olabilir, bir finans kuruluşu olabilir. Kurumların kripto varlıklarını saklayabilir. Riski büyüdükçe buradaki yapması gereken yatırım aslında savunma sanayi düzeyine kadar çıkması lazım. Kriptografi sürekli gelişiyor. Kriptografi modelleri değişiyor. Bunların en güncel olanlarını sistemlerine entegre edip oradaki anahtar yapılarını de bireysel kullanıcıda 16'lı bir anahtar dedik. Onu bir yerde tutuyorsunuz, bir yere yazıyorsunuz. Ama kurumlar bu anahtarları belki 15-20 farklı parçaya bölüp farklı yerlerde saklıyor. Çünkü risk çok fazla. Bununla ilgili de Türkiye'de de çok farklı örnekler oldu. İşte kripto para borsalarının yöneticilerine yönelik çeşitli olaylar gerçekleşti. Yani risk büyüdükçe çok fazla yatırım yaparak riski azaltacak faktörler devreye giriyor diye özetleyebilirim.
Teşekkür ederiz. Değerli bir özet oldu. Diğer taraftan siz saldırganların teknoloji geliştikçe adaptasyon kabiliyetinden bahsettiğinizde her gün karşımıza çıkan medyadaki hack olayları da aklımıza düşüyor.
Hı hı.
Baktığınız zaman merkeziyetsiz finans DeFi bu noktada hack olaylarına çok açık bir platform gibi de görünüyor ve yaşıyoruz da bunu.
Hı hı.
Bu noktada akıllı kontratlar devreye giriyor elbette. Akıllı kontratların özellikle bu sözleşmelerin güvenliğini sağlamak için hangi denetim ve geliştirme süreçleri sizce daha kritik ve elzem bir noktada?
Evet, yani DeFi aslında 2021-22'de çok büyük bir rakama ulaşmıştı. Piyasanın ciddi bir orandaki işlem hacmini alır bir rakamdaydı. Son dönemde biraz daha kurumların, bireylerden çok kurumların daha çok gittiği, İşte kripto varlıklarını farklı sentetik ürünlere çevirerek onlar üzerinden lending, stake etme yani kilitleme, bunları kiraya verme, onlar üzerinden faiz geliri kazanma gibi opsiyonları bize sunuyor bu DeFi ölçeğindeki yapılar. Ama 2025 yılı dediğim gibi bu kripto varlık kayıplarının hack dolayısıyla ciddi bir şekilde pik yaptığı bir sene oldu. Geçtiğimiz yıllarda bu rakamlar 200-300 milyon dolarlar seviyesindeyken bu sene aşağı yukarı her ay bir borsanın, bir DeFi platformunun hacklendiğiyle ilgili haberler karşımıza çıktı. Çok yeni tarihlerde, yani Kasım ayların başlarında bile bir Balancer diye bir DeFi platformu yaklaşık 150 milyon dolarlık bir kayıp yaşadı. Bunların arkasında akıllı kontratlar tabii ki çok önemli. Yani DeFi dediğimiz bir mekanizma onlarca akıllı kontratın arka arkaya çalışmasıyla bize bir işlem seti sunuyor. Bir kripto varlığı işte orada kiraya veriyoruz. Bir başka kullanıcı o kiraya alıp o kontratı işte çeşitli kaldıraçlı işlemlerde kullanıyor. Aslında geleneksel finansın türev ürünlerle yapabildiği aksiyonları kripto varlık tarafında da kullanıcılara veya kurumlara sunabiliyor. Akıllı kontrat tarafına geldiğimizde tabii ki akıllı kontratlar, yani normal bir kullanıcı bugün işte bir AI tool'u kullanarak bir token'ı 5 dakikada çıkartabilir. Gerçekten bu çok hızlı bir hale geldi. Yani bana bir akıllı kontrat oluştur, bir token çıkartacağım, işte 100.000 tane olsun, adı bu olsun dediğinizde bunu bir AI tool'u size veriyor. Bunu derleyip bir blok zincirine bağladığınızda bunlarla ilgili tüm adımları da veriyor. Bir token çıkarmak çok kolay. Ama akıllı kontrattaki o sentetik ürünlerle yaptığımız işlemleri yapmak artık olayı çok daha karmaşık hale getiriyor. Bunu da aslında yapmak nispeten kolaylaşıyor son dönemde yapay zeka ürünleriyle. Ama orada yani bu kontratların kod seviyesindeki denetimi çok önemli hale geliyor. Bunların stres testleri, yani yüz binlerce kullanıcı bir anda burada alım satım işlemleri yaptığında veya kiraya verme, kiraya alma işlemleri yaptığında o kontratın işte sınırlarına ulaşıyor muyum? Bu kontrat bana işte çeşitli integer flow atakları dediğimiz işte virgülden sonra olan tarafta bana farklı bir sonuç vererek beni zarara uğratıyor mu? Gibi konularda aslında ek testler yapılması gerekiyor. Bunları yapan hem dünyada hem Türkiye'de çeşitli kurumlar var. Bu denetimleri yapan. Bu denetimlerden tüm kontratların geçerek canlı ortama, yani üretim ortamında kullanıcılara sunulması gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Yani akıllı kontrat tarafına girdiğimizde dijital varlıkların en teknik alanlarından biri haline geliyor. Buradaki denetim, kod güvenliği denetimi, stres testlerinin tek tek yapılması tüm ürünler bazında diyebilirim. Uzun bir test sürecinden geçmesi, yani son kullanıcı öncesi belki Kısıtlı kullanıcı sayısıyla bu işlere başlanıp büyütülmesi, hacim bazında testlere girmesi gibi konular öne çıkan konular haline geliyor.
Baktığımız zaman epey bir teknik süreç ve onun her birinin tek tek denetim ve kontrol mekanizması söz konusu.
Hı hı.
Bu durumu da büyük bankalara ve kurumsal finans varlık teknolojilerini yöneten daha büyük hacimli şirketlere döndürdüğümüzde daha da önem arz eden teknolojik bir takım güvenlik modülleri karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle.
Mesela dediğimiz çoklu imza, donanımlı güvenlik modülleri gibi. Buralar biraz teknik ama bu kısma kadar inmişken bu konuda da fikirlerinizi, özellikle bu teknolojilerin geleceğiyle ilgili öngörüleriniz nedir dinlemek isteriz.
Kesinlikle. Tabii ki yani burada şunu aslında belirtmek gerekiyor. Türkiye'de son dönemde işte birkaç sene öncesinde çeşitli borsaların sahiplerinin işte kripto varlıkları alıp yurt dışına çıkması, bunlarla ilgili çeşitli adli olayların gerçekleşmesi gibi yatırımcıyı da etkileyen çeşitli durumlar söz konusu oldu. Son dönemde bu konu, yani kripto varlık hizmet sağlayıcılar dediğimiz bir kavram ortaya çıktı ve bu artık sermaye piyasaları kanununa girdi bu isim. Buradaki lisans tipleri belirlendi ve özellikle Türk kullanıcısının, yani bir borsa kullanıcısının bilmesi gereken şöyle bir detay ortaya çıktı. Artık Sermaye Piyasaları Kurulu kripto varlık hizmet sağlayıcılarını regüle ediyor. Bu regülasyon temelde iki tane lisans sağlıyor. Birincisi alım satım platformu olma, ikincisi ise bir saklama kuruluşu olma. Yani artık bir saklama kuruluşunda Türk borsasında işlem yapan birisinin varlığı belli oranda saklanacak diyebiliriz. Bu oldukça yeni. İşte 2025 yılında bununla ilgili hazırlık, denetim ve şirketlerin buna uyum süreci geçti. 2026 yılında da işte resmi gazetede belki tek tek bu şirketlerin lisanslandığını görebileceğiz. Buna uyum sağlamayacak çeşitli şirketler de Türk piyasasından yavaş yavaş ayrıldı. Zaten kullanıcılar bunu hissetmeye başlamıştır. Eskiden borsalar arası para transferlerinde herhangi bir soru sorulmadan o transfer gerçekleşiyordu. Şimdi işte travel rule dediğimiz bir mekanizmayla o transferin kimden nereye, ne amaçla yapıldığı, özellikle işte bahis, kumar gibi konularda şüpheli işlem bildirimlerinin başlamasıyla bunların oldukça azaldığı konuları Türk kullanıcıları görmeye başladı normal hayatında da. Aslında o görmeyecekleri konu ise borsalarda tuttukları rakamların, yani varlıkların bu saklama kuruluşlarına transferleri olacak. Burada saklama kuruluşları artık bu borsalardaki riskleri bir ölçüde alıyorlar ve daha büyük bir riske giriyorlar. Bu alanda yatırım yapan işte çeşitli Bankalar ve büyük borsalar var. Ama bu borsalar, birinci değişiklik, eskiden bu anahtarları, yani bu saklama anahtarlarını işte yurt dışında çeşitli bulut ortamlarına tutarken en büyük değişiklik bunları artık Türkiye'deki bir veri merkezinde tutacaklar. Yani aslında Türkiye'deki Türk kullanıcılarının paralarının anahtarları artık Türkiye'de olacak. Bu çok yakın zamanda gerçekleşecek. Bu gerçekleşme tabii bizim on-premise dediğimiz işte çözümler, yani bulut ortamında değil de fiziksel makinalarla ilgili oluşturduğumuz çözümleri bu bankaların ve işte çeşitli oyuncuların büyük yatırımlar yapmasına sebep oluyor. Bu yatırımlar da bahsettiğiniz gibi işte multisig dediğimiz çoklu imzalama, yani büyük bir paranın transfer edilmesinde çok sayıda imza, çok sayıda onay mekanizmasıyla bu paranın işte o hack'te aslında o imza sürecini bertaraf ederek paranın başka bir adrese gitmesi. O adrese giderken çok sayıda imza koyarsanız ve çoklu bir onay mekanizması, kademeli bir onay mekanizması koyarsanız buradaki riski oldukça azaltıyor. İkincisi ise bu anahtarların sahipliğini dağıtırsanız, yani bir kullanıcıda bir anahtar var mobil cüzdanımızda ama kurumsal cüzdanda özellikle soğuk dediğimiz internete kapalı, hiçbir şekilde dışarıdan erişim olmayan, sadece imza amacıyla kullanılan bir cüzdan yapısına geçtiğimizde onun arkasındaki kriptografik modülü kendimiz kontrol ediyorsak, oradaki anahtar yapısını, oradaki anahtarların sahipliğini kendimiz kontrol ediyorsak ciddi bir güvenlik riskini azaltacak faktör olarak devreye giriyor bu bizim tarafımızdan. Çok ciddi yetkilendirmeler var bu tarafta. Yani ciddi sermayeye sahip şirketler kuruluyor bu işleri yapmak için. Yani burada aslında Türk kripto varlık borsası kullanıcılarının aslında biraz daha risk seviyesinin azaldığı eski yıllara göre artık varlıkların saklama kuruluşlarına devredileceği bir döneme işaret ediyor bu durum. Arka tarafta da buradaki teknik detaylar için aslında TÜBİTAK devreye girdi devletin bir kurumu olarak ve bu teknik detayları, bu şirketlerin nasıl bir yapı kurması gerektiğini, buradaki denetim ve düzenleme süreçlerini ortaya koyan dokümanlar sundu. Bu dokümanlar aslında adım adım şirketlerin uyması gereken kuralları, oldukça yüksek seviyede sertifikasyon ve altyapı yatırımı beklentisi var bu dokümanda. Yani saklama kuruluşları böyle çok küçük kuruluşlar gibi düşünmeyin. Ciddi bir organizasyona sahipler, iyi bir iç kontrol, denetim, risk yönetimi mekanizmaları var ve lisanslılar sürekli denetleniyorlar gibi bir duruma gelecek. Bu aslında bu yapı Türkiye'nin ilerleyen dönemde blok zinciri tarafındaki işte tokenizasyon, gerçek varlıkların tokenizasyonu gibi konulardaki gelişimini de bazını oluşturacak bir noktaya götürüyor diyebilirim.
Detaylı ve özenli paylaştınız. Teşekkür ederiz. Sizin anlattıklarınızdan aslında piyasa regüle oldukça ve kurumlar önlemlerini aldıkça bireysel taraftaki riskler de biraz daha azalıyor gibi görünüyor.
Kesinlikle.
Geçtiğimiz yıllarda bu regüle olmayan piyasa durumundayken daha fazla siber saldırılar, phishing dediğimiz çeşitli olaylarla karşılaşıyorduk. Ama kurumlar ne kadar denetim gösterse de bireysel olarak bir takım bilgilendirme ve farkındalıklara ihtiyacımız var diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Özellikle bu alanda bireysel olarak kurumlar bu kadar üst düzey özen gösterse de bireysel olarak neye dikkat etmeliyiz? Bu konuda da bizimle fikirlerinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii, yani bireysel kullanıcılar aslında yine ikiye böleceğim olayı. Bir borsa kullanıcıları, bir de bu DeFi yani mobil cüzdanlardan, tarayıcı cüzdanlardan işlem yapan kullanıcılar diye ayıralım. Yani borsa kullanıcıları daha çok şunu görecek. Artık bir banka uygulamasına, mobil uygulamasına giriyormuş gibi bir güvenlik önlemi. İşte sim kartlarını değiştirdiklerinde artık giremeyecekler. Çağrı merkezini arayıp tekrar aktif etmek isteyecekler. Şifreleri periyodik olarak değişecek. İkinci bir faktörleri olacak. Belki ileride işte biyometrik doğrulamayla girecekler. Sisteme girerken, bir borsaya üye olurken işte görüntülü görüşmeyle içeriye alınacaklar. Büyük transferlerle dışarıya çıkartmak istediklerinde paralarını onlara çeşitli sorular sorulacak. Birden farklı fazla adımda olayı onaylamaları hem telefondan hem mailinden istenecek. Belki yüksek miktarlar için kendileri aranacak. Yani artık borsada bir kripto varlığımız var ve bunu dışarıya çıkartmamız çok kolay olmayacak. Bu işin borsa tarafı. Ama borsa tarafında da hala şunu eklemek lazım. Sonuçta biz bir IBAN adresi gibi cüzdanı bir yere kopyalıyoruz ve evet dediğimizde o para, kripto varlık çeşitli adımlardan geçtiğinde ilerliyor ve karşı taraftaki veya kendi başka cüzdanımıza ulaşıyor. O aldığımız cüzdan adresinin doğruluğuyla ilgili çeşitli riskler barındırıyor. Artık saldırganların yapay zeka ile ürettiği ürünler ve saldırı tipleri o kadar değişti ki biz onu kopyaladığımızda oradaki adresi yapıştırırken bile yerinde değiştirerek farklı bir şey yapıştırmamızı sağlayıp bizim parayı farklı bir noktaya göndermemizi sağlayan teknikler bile mevcut. Burada telefonumuzun güvenliği bile çok önemli. Yani iOS sistemlerinde bu biraz daha risk az ama Android bazı sistemlerde eğer telefonumuza çeşitli farklı uygulamalar indiriyorsak bunların barındırdığı işte çeşitli zararlı yazılımlar bize bu tip hatalar yapmamıza söz konusu hale getirebiliyor. Onun dışında kullanıcılar açısından baktığımızda özellikle mobil cüzdan kullanan ve tarayıcı cüzdan tarafındaki kullanıcılar, onlara onlarca link geliyordur. Bunlara tıklamasınlar. Çeşitli işte sosyal medya platformlarında üye oldukları kripto varlıkla ilgili gruplarda paylaşılan işte ödül kazandınız vesaire gibi konularda bunlara tıklayıp bunları kazandık noktasında ilerlemesinler. Bunlar önemli noktalar. Kendi telefonlarına sürekli güncel iOS veya Android sistemlerde tutsunlar diyebilirim. Ve hani risk olarak riski azaltacak faktör de eğer ciddi bir yatırım varsa donanım modüllerine geçmesi en büyük önerimiz diye düşünebilirsiniz.
Teşekkür ederiz Kaan Bey. Hem teknik kısımları çok detaylı özetledik hem de son kullanıcı tarafında güzel tavsiyelerde bulundunuz. Şimdi geldiğimiz yerde blok zincir teknolojisinin siber tehditlere karşı açıklığını biraz konuşmak istiyoruz. Özellikle de yapay zeka ve quantum computing kesişiminde bir değişim olacak mı? Bu ikisinin gelecekteki konjonktüre etkisi nasıl olacak? Biraz gelecek öngörülerini konuşalım isteriz.
Tabii ki. Yani buradaki en büyük risk şu an yapay zeka gibi görülmekle birlikte aslında quantum computing dediğimiz, yani çok yüksek transaction sayısına sahip bilgisayarların üremesiyle, bunların devreye girmesiyle buradaki teknolojinin temel altyapısı olan blok zincirleri etkileme potansiyeli ortaya çıkıyor. Çeşitli raporlarda 2028-29 yıllarında mevcut bazı blok zincirlerinin bu quantum computing seviyesindeki şifre kırma modülleriyle etkilenebileceğiyle ilgili raporlar mevcut. Şimdi burada özellikle işte RSA ve ECC gibi çeşitli şifreleme modülleri var. Bu şifreleme modülleri birkaç yıl içinde değişmesi ve işte post quantum kriptografi dediğimiz çözümleri barındırması gerekecek. Yani blok zincirlerinin versiyonları çeşitli dönemlerde upgrade olur. İşte Ethereum'da özellikle bunu daha çok görürüz. 2 senede bir, 3 senede bir hem şifreleme modelini hem oradaki madencilik veya işte çeşitli kod yazma, akıllı kontrat bağlama gibi modüllerini güncellerler bunlar. Yani birkaç sene içinde mevcut blok zincirlerinin bir kısmı atıl olacak ve kullanılmayacak ama bir kısmının bu kuantum bilgisayarlara karşı kendini yenilemesi gerekecek. Burada özellikle kurumlar tarafındaki az önce bahsettiğimiz HSM, multisig, oradaki kriptografik yapının da güncellenmesi gerekebilir. Yani 2-3 sene içinde özellikle dijital varlıkları ciddi bir risk bekliyor. Buna bir hazırlık yapılması lazım. Bununla ilgili hem Türkiye çapında TÜBİTAK'ta, dünya çapında işte kuantum ERA veya çeşitli quantum computing ile ilgili oluşturulmuş fonlarla birlikte çeşitli kuruluşların yaptığı çağrılar var. Buradaki atılım ve buna geçiş süreci bence 2026 sonlarında ve 27'de başlayacak diye düşünebiliriz. Yapay zeka yani her anlamda bizim normal finans ve dijital varlık tarafındaki, merkeziyetsiz finans tarafındaki riskimiz. Evet, bizi birisi arıyor, artık onun kim olduğunu anlayamıyoruz. Bir ses mesajı geliyor, anlayamıyoruz. Bir işte fake web sitesi veya mobil uygulama dakikalar içinde üretilebiliyor. Burası aslında bireysel farkındalıkla bizim bunlara karşı koymamıza gelecek ama kuantum tarafı biraz daha altyapıyı etkileyen ayrı bir nokta. Bununla ilgili dediğim gibi çalışmalar başladı. TÜBİTAK tarafında da bununla ilgili çalışmalar var. Bunun aslında gelecek yıllarda nasıl ilerleyeceğini hep birlikte göreceğiz. Ama bu riskle ilgili çeşitli raporlar yayınlanmış durumda ve en çarpıcı rapor ise dediğim gibi 2028'de çeşitli blok zincirlerinin altyapısını etkileyecek seviyede artık işlem güçlerine çıkılması ve o kriptoların kırılması noktasında bir beklenti mevcut şu anda.
Teşekkür ederiz. Baktığımızda teknoloji hızla gelişmeye ve büyüme eğrisini tamamlamaya devam ediyor. O yüzden önümüzdeki 5 ila 10 yıl büyük değişimlere gebe gibi görünüyor.
Kesinlikle.
Paylaştığınız tüm bilgiler için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İş Dijital Varlık Teknolojileri yayın serisinin bu bölümünün sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.